Merhaba, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hamurun kıvamıyla ve pişirme şekliyle de çok lezzetli ve evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz nefis bir pizza tarifi hazırladım. Öncelikle yoğurma kabıma bir çay bardağı yoğurdumu alıyorum. Tarifimde şöyle küçük klasik bir çay bardağı kullandım. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekledikten sonra bir tane de yumurtamı ekliyorum. Bir çay kaşığını çok fazla doldurmadan tuzumu da ekledikten sonra unumu da ekleyip hamurumu hazırlayacağım. Önce üç çay bardağı unumu ekliyorum. Yine aynı çay bardağı, e, klasik küçük bir çay bardağı ölçümle. Şöyle bir çay kaşığı dolusu da kabartma tozumu ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bu un miktarı sizlere az gelmesin arkadaşlar. E, çok e, kolaylıkla da hazırlanan, hemen de toparlanan çok güzel bir hamur oluyor. Yapımı hem pratik hem de çocuklar okuldan gelinceye kadar e, kolaylıkla hazırlayabileceğiniz nefis bir lezzet oluyor. Pişirme şekliyle de hamurun kıvamıyla da e, hamuru dinlendirmeden, mayalandırmadan tavada da kolaylıkla hazırlayabileceğiniz e, gerçekten ağızda eriyen kıyır kıyır bir lezzet. Yanmaz yapışmaz bir tava ya da tencere kullanmanızı öneriyorum bu pizzayı yaparken arkadaşlar. Mutlaka kapağı da olsun, kapaklı bir e, tavada ya da tencerede pişireceğiz. En başta eklediğim unumu tamamen yedirdikten sonra elim bir hamurdan kurtardım, elimi temizledim, yıkadım. Ardından yarım çay bardağı unumu tekrar ekledim. Temiz elimle hamurumu tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Bu un miktarı tam denk geliyor arkadaşlar. Tam kıvamında oluyor. Yumuşacık bir hamur oluyor. Toplamda üç buçuk klasik çay bardağı ölçümle de un kullandım. Bakın böyle yumuşacık bir hamur oldu. Hamurumu da hazırladıktan sonra e, pizzamı pişireceğim tenceremin içine tereyağı ya da margarinde e, tenceremin tabanını tamamen yağlayacağım. Şöyle kenarlarına doğru da süreceğim. Videomu da buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi de beğenirseniz sevdiklerinizle paylaşır, beğeni ve yorum yapabilirseniz de çok memnun olurum arkadaşlar. Tenceremin tabanını da yağladıktan sonra hamurumu tencereme alıyorum. Tenceremin büyüklüğünce hamurumu elimle yavaş yavaş açıyorum. Her yerinin eşit olmasına dikkat edelim. Tenceremin tabanına hamurumu eşit gelecek şekilde yayacağım. Kullandığım bu ölçülerle yaklaşık iki kişiye rahatlıkla yetiyor. Eğer daha fazla da yapmak isterseniz malzemesini ikiye katlayıp iki tane tencerede ya da tavada ya da daha büyük bir tencere ya da tavada pişirebilirsiniz arkadaşlar. Pizzanızı da istediğiniz malzemelerle renklendirebilirsiniz. Damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Hamurumu da tenceremin tabanına eşit gelecek şekilde yaydıktan sonra üzeri için sosunu da hazırlıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar domates salçamı ekledim. Bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yine böyle iki yemek kaşığı kadar da suyumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da kekimi ekliyorum. Salçamı şöyle güzel bir açıp sosumu hazırlayacağım.
Domates salçanız yoksa eğer e, bu sos yerine ketçap da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sosumu da güzel bir kaşıkla açtıktan sonra hamurumun üzerine ekliyorum. Bu sos yerine eğer ketçap da kullanacaksanız mutlaka ketçapın içine de biraz kekik eklemenizi tavsiye ediyorum. Kekikle çok daha lezzetli oluyor. Sosumu da hamurumun her yerine gelecek şekilde kaşık yardımıyla sürüyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben sizlere güzel ülkemin sıcacık şehri Adana'dan sesleniyorum. Sizler de beni nerelerden, hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlarda belirtirseniz de çok memnun olurum arkadaşlar. Sosumu da hamurumun üzerine sürdükten sonra malzemelerini de ekliyorum. Sizler söylediğim gibi dilediğiniz malzemeleri de ekleyebilirsiniz. Benim kızım böyle sade seviyor. Ee, sadece kaşar, sucuk ve konserve mısır kullandım pizzam için. Sizler isterseniz zeytin, mantar, yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Önce bir miktar kaşar peynirimden hamurumun üzerine yaydıktan sonra sucuklarımı da yerleştiriyorum. Ardından e, mısırlarımı da kullandım. Konserve mısırlarımı da ekliyorum. Sonrasında yine e, kalan kaşar peynirlerimi de pizzamın üzerine gezdirip tenceremin kapağını kapatıp ocağımda pişmeye bırakacağım. Bu pişirme süresine çok dikkat edelim arkadaşlar. Pişirme ayarı, pişirme süresi çok önemli. Tenceremin kapağını kapattıktan sonra pizzamı ocağıma götürüyorum pişirmek için. Ocağımın büyük gözünde ve orta ateşte açtım ilk etapta. üç dakika büyük göz ve orta ateşte pişirmeye devam edeceğim. üç dakikanın sonunda da beş dakika boyunca kısık ateşte pişirdim. Şöyle bir kontrol ediyorum. Hamurum da hemen böyle pişmeye başlamış. Şöyle bir kontrol ediyorum. Altı da çok güzel kızarmış. Toplamda sekiz dakika oldu. Tekrar tenceremin kapağını kapatıp bir beş dakika kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Toplamda on üç dakika boyunca pizzamı pişirdim. Tam kıvamında çok güzel oldu. Sizler de bu şekilde kontrollü olarak ara ara kontrol de ederek çok fazla altını da yakmadan pizzanızı pişirirsiniz arkadaşlar. Üst malzemeleri de özellikle sucuklar da çok güzel rahatlıkla da pişiyor. Tencerenin kapağı kapalı bir şekilde. Bakın pizzamız hazır. Nefis oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle sıcak sıcak da hemen dilimleyeceğim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyip beğendikten sonra da yorumlarda mutlaka geri dönüşlerinizi de bekliyor olacağım. Şöyle dilimledikten sonra sizlere de pizzamın iç dokusunu da göstermek istiyorum. İçi asla hamur kalmayan, ağızda eriyen kıyır kıyır nefis bir lezzet. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.